Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir pasta tarifi vermek istiyorum. Pişmeyen bir pasta. Sadece buzdolabında biraz beklemesi gerekli. Yapımı da oldukça kolay arkadaşlar. Şimdi ilk olarak alt tabanını hazırlamakla başlayacağız. Bunun için bir paket, yani 200 gram yulaflı bisküviye ihtiyacımız var. Bunları rondodan geçireceğiz. Un gibi olması gerek. Ve yaklaşık 50 gram kadar tereyağı erittim. O da kenarda bekliyor. Şimdi ilk olarak bisküvilerimi rondodan geçiriyorum. Bu kadar olması yeterli. Tereyağımı da döküyorum ve karıştırıyorum. Şöyle hafif bastırarak, ezerek ki tereyağımız iyicene bisküvilere karışsın. Bisküvili harcımızı kelepçeli kalıbıma döküyorum. Ve güzelce bastırıyorum. Her yerine eşit olması için. Bir bardağın tersiyle yardım alabilirsiniz. Daha kolay olur bastırması. Şimdi kalıbımı artık buzdolabına kaldırıyorum iç harcını hazırlayana dek. Üzerinin meyveli sosunu ilk etapta bir hazırlayacağım. Beklemesi gerekli çünkü. Ben böğürtlen soslu yapacağım ama siz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz veya çikolatalı yapabilirsiniz. Şöyle bir kase dondurulmuş böğürtlen kullanıyorum. Siz taze meyveyle de yapabilirsiniz. Üzerine 4 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şeker miktarı meyvenizin tadına göre ilave edebilirsiniz. Ve bir bardak su ilave ediyorum. Bu şekilde bekletiyorum bunları. Şimdi geçelim muhallebili kısmına. Bunun için gerekli malzemeler: 5 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı hindistan cevizi ve 1 su bardağı irmiğe ihtiyacımız var. Şimdi ilk olarak kuru malzemeleri tencereme alıyorum. İrmiğimi, toz şeker ve hindistan cevizi. Üzerine de 5 su bardağı sütümü ilave ediyorum.
Ve karıştırarak koyulaşana kadar pişiriyorum. Karıştırmayı bırakmıyoruz dibine tutmaması için. Artık kaynamak üzere, koyulaşmaya başladı bayağı. Göz göz kaynamaya başlayınca kapatacağız altını. Gördüğünüz gibi şu şekilde baloncuklar oluşmaya başlayınca olmuş demektir. Artık ocaktan alabilirim ve ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum artık. Yaklaşık 5 dakika kadar. Şimdi meyveli sosumu hazırlıyorum. Bunun için bir kaseye 2 tatlı kaşığı nişasta aldım. Ben mısır nişastası kullanıyorum ve yarım çay bardağı su ilave ediyorum nişastamı açmak için. Şöyle eritiyorum ki topaklanmaması lazım. Gördüğünüz gibi eridi. Bunu meyveli sosumun üzerine döküyorum ve karıştırarak pişiriyorum bu sosumu. Meyveli sos da olmaya başladı. Kaynamaya başlayınca altını kapatıyorum. Bu da tamam, koyulaştı gördüğünüz gibi. Sadece biraz blenderdan geçireceğim ki pürüzsüz bir kıvamı olsun. Meyveler tam ezilsinler. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz. Böyle de hoş bir görüntü olabilir. Şimdi ocaktan alıyorum artık. Ben blenderdan geçirmeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bırakacağım. Vazgeçtim. Şöyle hafif parçalı olması daha hoşuma gitti. Şimdi artık üçünü birleştirme zamanı geldi. Buzdolabında beklettiğim bisküvili harcıma ilk sıcaklığı gitmiş olan irmikli muhallebimi döküyorum. Ve üstünü düzlüyoruz şöyle pürüzsüz bir hal olması için. Ve şimdi üzerine dikkatli bir şekilde meyveli sosumu döküyorum. Dediğim gibi isterseniz blenderdan geçirebilirsiniz. Ben böyle parçalı olmasını istedim.
Çok kolay ama çok lezzetli bir pasta oluyor. Hem hafif, sütlü olduğundan dolayı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ve yine her yerine yayıyoruz. Ve şimdi ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım. En az 2-3 saatliğine, mümkünse bir gece. Birazdan dilimlenmiş haliyle görüşürüz. Şimdi soğumasını bekliyoruz ve buzdolabına atıyoruz. Evet, pastam buzdolabında bayağı bir dinlendi arkadaşlar. Yaklaşık 3-4 saattir buzdolabındaydı. Şimdi dikkatli bir şekilde kelepçesini çıkartacağım. Bence görüntüsü harika. Yine ışık mağduruyum tabii ki. Şimdi dilimleyip size içerisini de göstermek istiyorum ama görüntü kendinden bahsediyor bence. Bu görüntü bile bence müthiş. Evet, harika arkadaşlar. Tek kelimeyle muhteşem olmuş yani. Evet, pastamızın içi de böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalıp gibi çok güzel kıvamı. Şu şekilde daha net. Muhteşem yani, gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, pasta hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Umarım siz de benim kadar beğenmişsinizdir. Gerçekten çok kolay bir tarif yani, mutlaka gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Yapan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Üzerinin sosunu siz kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Çikolatalı da olur, meyveli de olur. Yani bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Yani çok pratik bir pasta. Mutlaka tavsiye ederim yani. Evet, bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Böylelikle diğer tüm tariflerimden haberdar olmuş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.